Herkese merhaba. Bugün maddenin en temel, en gizemli sırlarından birine dalıyoruz. Atomları bir arada tutan o görünmez güçlere, yani kimyasal bağlara. Şöyle bir düşünelim. Her gün sofranızda gördüğünüz o tuzla, içtiğiniz suyun ortak noktası ne olabilir ki? İlk bakışta pek de alakalı görünmüyorlar, değil mi? Ama aslında cevap tam da konumuzun kalbinde yatıyor. İkisi de atomları birbirine kenetleyen o görünmez güçlerin birer ürünü. Haydi gelin, şimdi bu güçlerin hikayesini birlikte keşfedelim. Her şey ama her şey atomların bitmek bilmeyen o temel arayışıyla başlıyor, kararlı olmak. Konuya girmeden önce şu temel tanımı bir hatırlayalım. Atom neydi? Bir elementin, mesela demirin, bütün kimyasal ve fiziksel özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşı. Yani bir demir parçasını böldünüz, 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 artık bölemeyeceğiniz en küçük demir parçası işte o bir demir atomudur. İşte bu, atomların hayattaki en büyük amacı, periyodik tablonun o soylu elementleri gibi, yani soy gazlar gibi kararlı bir yapıya ulaşmak. Peki bunun sırrı ne? Sır, en dıştaki elektron kabuklarını ağzına kadar doldurmakta. Bakın, durumu daha iyi anlamak için şu örneklere bir göz atalım. Sağdaki helyuma bakın, dış kabuğu tam dolu. O yüzden keyfi yerinde, kararlı, kimseyle pek tepkimeye girmek istemiyor. Ama soldaki magnezyum gibi atomlara baktığımızda, onların dış kabukları eksik, bu yüzden de kararsızlar. İşte bu mutlu ve kararlı hale ulaşmak için de sürekli bir bağ kurma çabası içindeler. Peki atomlar bu kararlılığa nasıl ulaşıyor? İşte burada işler ilginçleşiyor çünkü farklı stratejileri var. İlk stratejimiz oldukça dramatik, İyonik bağlar ya da bizim deyişimizle tam bir elektron soygunu. İyonik bağ dediğimiz şey aslında zıt yüklü iki iyon arasındaki o güçlü çekim kuvveti. Hani mıknatısların zıt kutupları birbirini nasıl çekiyorsa, işte burada da pozitif yüklü bir katyonla negatif yüklü bir anyon birbirini aynen öyle güçlü bir şekilde çekiyor. Gelin şimdi bu soygun hikayesinin başrol oyuncularıyla tanışalım. Sodyum ve klor. Sodyumun tek bir derdi var, dış kabuğundaki o fazla tek elektrondan bir an önce kurtulup kararlı olmak. Klorun ise tam tersi, dış kabuğunu tamamlamak için can havliyle bir elektron arıyor. Mükemmel bir senaryo, değil mi? Ve işte beklenen an, soygun gerçekleşiyor. Sodyum, o fazlalık olarak gördüğü elektronu klora veriyor. Bu transfer sayesinde ikisi de muradına eriyor. Her iki atom da artık daha kararlı bir yapıya kavuşmuş oluyor. Ama tabii bu transferin bir sonucu var. Elektronunu kaybeden sodyum artık pozitif yüklü bir iyon, elektronu kapan klorsa negatif yüklü bir iyon. E ne demiştik? Zıt kutuplar birbirini çeker. Artık aralarında karşı konulmaz güçlü bir çekim kuvveti var.
İşte bu çekim kuvveti milyonlarca ve milyonlarca iyon arasında tekrarlandığında sofra tuzunun o bildiğimiz sert, kararlı ve inanılmaz derecede düzenli kristal yapısını meydana getiriyor. Her bir iyon komşuları tarafından o kadar sıkı tutuluyor ki bu yapı aynı zamanda oldukça kırılgan oluyor. Şimdi kararlılığa giden bir başka yola, çok daha barışçıl bir yönteme geçelim. Kovalent bağlar, yani dostça bir ortaklık. Bakın, burada alıp verme, soygun falan yok. Kovalent bağda atomlar elektronlarını paylaşıyorlar, ortak kullanıyorlar. Bu durum genellikle ametal atomları arasında gördüğümüz bir işbirliği. Bunun en güzel, en bilindik örneği de tabii ki su molekülü. Oksijenin iki elektrona ihtiyacı var, hidrojenlerin ise birer tane. Ne yapıyorlar? Alıp vermek yerine elektronlarını ortak bir havuzda birleştirip birlikte kullanıyorlar. İşte bu basit paylaşım mekanizması sudan plastiğe, hatta D N A'mızın yapısına kadar hayatımızdaki sayısız molekülün temelini oluşturuyor. Tamam, bu bağlar molekülleri bir araya getirdi. Peki hikaye burada bitiyor mu? Hayır. Şimdi çok ama çok önemli bir ayrıma geliyoruz. Unutmayın, bir molekülün içindeki kuvvetlerle moleküllerin arasındaki kuvvetler asla aynı şey değildir. Şöyle düşünelim, sol tarafta bir binanın tuğlalarını bir arada tutan harç gibi, yani molekülün içindeki güçlü kimyasal bağlar var. Sağ tarafta ise binaların yan yana durmasını sağlayan daha zayıf kuvvetler gibi, yani moleküller arasındaki fiziksel bağlar var. İyi de bu fark niye bu kadar önemli? İşte can alıcı nokta burası. Çünkü bir maddenin katı mı, sıvı mı, gaz mı olacağını tam da bu belirliyor. Düşünsenize, demir atomlarını birbirinden ayırmak, yani demiri kaynatmak için tam iki bin sekiz yüz altmış bir dereceye çıkmanız gerekiyor. Ama helyum atomları arasındaki o zayıf etkileşim o kadar zayıf ki eksi iki yüz altmış dokuz gibi akıl almaz bir soğuklukta bile kopup gaz haline geçiyor. Aradaki farka bakar mısınız? Gerçekten de muazzam. Madem bu bağları bu kadar iyi anladık, o zaman şimdi de kimyagerlerin bu yapılara nasıl isim verdiğine, yani bileşikleri adlandırma sanatına şöyle bir bakalım. İyonik bileşikleri, yani bir metalle bir ametalin birleşimini adlandırmak aslında oldukça basit. Kural şu: önce metalin adını söylüyorsunuz, sonra ametalin adını söyleyip sonuna ür ekini getiriyorsunuz. İşte bu kadar. N A C L'nin sodyum klorür olması da tam olarak bu yüzden. Kovalent bileşiklerde, yani ametal-ametal ortaklığında ise işin içine biraz Latince giriyor. Atomların sayısını belirtmek için mono, di, tri gibi örnekler kullanıyoruz. Mesela ilk elementten bir tane ise mono demiyoruz, atlıyoruz. Ama ikinci elementte sayıyı mutlaka belirtip yine sonuna ür ekliyoruz. C O ikinin karbondioksit olarak adlandırılması bu kuralın en güzel örneği.
Gördüğünüz gibi sonuçta her şey bağların bize anlattığı bu temel hikayeye dayanıyor. Gelin şimdi bu anlattıklarımızın ana fikrini bir özetleyelim. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu: bir bağın türü, yani atomların elektronlarını çalıp çırpması mı yoksa dostça paylaşması mı, o maddenin erime noktasından tutun da kimyasal adına kadar kesinlikle her şeyini belirliyor. Bu, adeta maddenin temel dil bilgisi, evrensel grameri gibi bir şey. Evet, artık atomları birbirine bağlayan bu temel kuralları biliyorsunuz. Şimdi size bir soru. Etrafınızdaki hangi materyallere artık bambaşka bir gözle bakabilirsiniz? Düşünmeye değer.